Zaman zaman küçük eğitici videolar çekmemi isteyen içimdeki o sevimli ses yine devrede. Bir eğitimciyim ben her şeyden önce. Tabii ki yazarız, şairiz vesaire diye geçiniyoruz ama her şeyden önce ben bir eğitimciyim. Bu benim bütün bir yaşam tarzıma yansımış durumda. Öyle de olmalı zaten. Bir öğretmen, eğer öğretmenseniz, bir eğitimciyseniz, bu durumu tabii ki içselleştirdiyseniz, sıradan bir şekilde yapmaktan bahsetmiyorum bu mesleği. En öncelikle zihninizin bir köşesi sürekli eğitimle meşgul oluyor. Ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, dünyanın en güzel romanını yazın, en güzel şiirini yazın, fark etmiyor. Zihninizin bir köşesi hem düşünmek noktasında, yazmak noktasında sürekli eğitimle haşır neşir haldeyse bununla ilgili de bir şeyler söyleme, karalama ihtiyacı içinizdeki, o zihninizdeki zaten dilinize, kaleminize vuruyor. Benim de bu anlamda kalemime, dilime vuran, daha sonra oturup üzerinde düşündüğüm zaman vay be bunu söylemişim <laughs> dedirten bana ait değerli sözlerim var. Ben değerli olduğunu düşünüyorum. Umarım öyledir. Bundan uzun bir zaman önce, kısa bir zaman önce sevgili müdürümün de teşvikiyle şey yapmıştık. Okulumuzda böyle güzel sözler asmak istedik. Birçok düşünürümüze ait eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, dille ilgili, birçok alanla ilgili eğitici güzel sözleri seçtik. Bunu öğrenci meclisimizin onayına, beğenisine sunduk. Öğrenci meclisimizin beğendiği sözler arasında sağ olsunlar benim de iki tane güzel sözüm vardı. Severek, hissederek, içselleştirerek ve bir takım yaşanmışlıklar karşısında söylenmiş sözlerdi bunlar. Sözümün biri hatta bir kitabımda yer alıyor diye biliyorum. Biri henüz yayımlanmadı ama biri yer alıyor. Sözlerden biri çocuk ışığın ve karanlığın oluşturduğu bir zıtlıktır. Siz hangi ucundan tutup çekerseniz ortaya o çıkar. Bu okulumuzda asılı olan, benim de gördükçe mutlu olduğum, ışık olduğunu düşündüğüm sözüm. Diğer sözümde ise şey yazıyordu. Öğretmenlerimizin en önemli görevlerinden biri geleceğin bireylerini görünür kılmak. Dün okulumuzu ziyaret eden kıymetli bir müdürümüz, amirimiz Fark etti bunu ve sordu. Yani ne demeye çalıştınız hocam burada diye. Onun söylemesi, fark etmesi, ya hocam burada ne söylemeye çalıştın? Yani ne demek geleceğin bireylerini görünür kılmak? Tabii onun bu soruyu sorması, ne demeye çalıştınız hocam demesi beni de doğal olarak evet ya ben burada ne demeye çalışmışım, ne içime bu kadar batmış da ben bunu söylüyorum. Çünkü benim genelde sözlerim şeydir, öyle alelade kurulmuş cümleler, sözler değildir. Mutlaka bir şey bana batmıştır ya da ne bileyim bir şey beni rahatsız etmiştir ya da bir şey çok mutlu etmiştir. Mutlaka bir yaşanmışlık sonucu söylenen, yazılan cümlelerdir, kurulan cümlelerdir, söylenen sözlerdir. Yazılarım da genel anlamda öyle zaten. Yani romanım da öyle, genelde yaşanmışlıklardan yola çıkarak yazılmıştır. Küçürek öykülerim tamamen hayatta yaşanan küçük ortaya çıkan o anlar, küçük anlardan meydana geliyor. Zaten şuna hiç inanmadım. Bir yazar olarak ben işte oturayım da bir şey kurgulayayım, oturayım da ya şunu hayal edeyim, yazayım. Tabii ki hayal gücü bir parçası ama çok yapay geliyor bana. Ben oturup da bir şeyi kurgulayıp da hiç ortada bir şey yokken ya dur şunu bir hayal edeyim de şöyle bir şey kurgulayıp yazayım gibi hiç düşünmedim. Şiirlerim de böyle, hikayelerim de böyle, romanım da böyleydi. Bir şeyler yaşanır, sen ondan etkilenirsin, bir etki tepki ortaya çıkar. Bunun sonucunda sen kaleme sarılırsın. Zaten elinde olmadan o söz zihninden diline akar, dilinden de kalemine doğru gider. Yazmadan edemezsin zaten. Sait Faik diyor ya, yazmasam delirecektim. Öyle bir şey aslında yazmak hali. Hep söylerim, bunu böbürlenmek adına söylemiyorum. Yazmanın ilahi bir güç olduğunu söylerim ve bunun tabii ki herkeste değil ama yazmak tabii ki geliştirilebilir. Bu anlamda insanlar eğitilebilir ama gerçekten bazı insanlara bu durum doğuştan verilen bir şey. Bendeki durumun da nacizane böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazmak için hiç zorlanmamamdan çıkarıyorum bu sonucu. Neyse, dağıttım yine. <laughs> Sevgili müdürüm öyle sorunca, hocam ne demeye çalıştın, ne demek işte geleceğin bireylerini görünür kılmak? Yazdığım anı düşündüm, neye dayanarak bunu yazdığımı, bu düşüncenin ortaya çıkış anını düşündüm.
Ve onu burada da açıklama ihtiyacı hissediyorum şu anda. Çünkü bu açıklamanın hani önemli olduğunu düşünüyorum. Bizler eğitimciler, yazarlar, iyi kötü kendini bu ülkenin aydını olarak gören nacizane insanlar konuşmak zorundalar, düşünmek zorundalar, üretmek zorundalar ve bunu bir şekilde duyurmak da zorundalar ki bu toplumun bir işine yarasın. Bir toplumun bir parçası olarak biz bu toplumun bir işine yarayalım, bir parçası olalım. O toplumun inşasında bir katkımız, bir payımız olsun. Olumlu anlamdaki inşasından bahsediyorum. Hele de içinde bulunduğumuz dönem itibariyle her şey bu kadar olumsuzken, toplumsal sıkıntılar bu kadar ağır basıyorken, sosyal ekonomik sıkıntılar ağır basıyorken, yeni nesile yetişen nesil bu kadar sıkıntılıyken, kimse bunu inkar etmesin, sıkıntılı bir nesil yetişiyor. Ben bir öğretmen olarak bunu çok yakından gözlemliyorum. Bu beni üzüyor, korkutuyor da. Ama harekete de geçiriyor. Bir şeyler yapmam lazım diyorum kendi çapımda, elimin yetiştiği yere kadar. Şöyle açıklayayım o sözü. Geleceğin bireyleri görünür değil mi diye sorabilir biri çıkıp, ya ne demek hocam ya, öğretmen mi görünür kılacak geleceğin bireyini? Ne demek geleceğin bireyini görünür kılmak? Normalde görünür değil miydi bu birey? Tabii ki görünürdü. Tabii ki görünürdür de hani benim söylemeye çalıştığım iki tür görünürlük ya da görünmezlik var. Yetişen nesille baktığım zaman. Görünmez, bu yeni nesil görünmez. Niye görünmez? İki tür görünmezlik var onlarda. Birincisi çok bildiğimiz, yani şöyle iki kelimeyi bir araya getiremiyor çocuk. Özgüven sıfır. Bir tahtaya çıkardığınızda eli ayağı titriyor. Kendi başına bir şey yapmaktan son derece aciz. Yapacağı her şeyi söylemeniz gerekiyor. Hatta tutup yerine yapmanız gerekiyor. Bu bir tür görünmezlik gerçekten. Bir tür görünmezlik değil aslında, en önemli ve net görünmezlik bu. Bunun dışında diğer tür bir görünmezlik de şöyle: çocuk olumlu anlamda görünemiyor. Olumsuz anlamda kendini son derece gösteriyor. Bunu vandalizmle gösteriyor, bunu kötü davranışlarıyla gösteriyor, bunu küfrederek gösteriyor. Ama olumlu anlamda var olamıyor. Olumlu anlamda hiçbir şey gösteremiyor çocuk size. Bu yüzden olumsuz şekliyle var olmaya çalışıyor.
Hem diğer direkt, hani direkt pasif olan, gerçekten hiçbir şeyi kendi başına yapamayan, iki kelimeyi bir araya getiremeyen görünmez bireylerimiz, yeni nesilden bahsediyorum. Hem de olumlu anlamda görünemediği için, var olmayı başaramadığı için olumsuz anlamda görünmeye çalışan bireylerimize baktığımız zaman öğretmene çok büyük görev düştüğünü görüyoruz. Öğretmenin mutlaka şey yapması gerekiyor. Her ikisine de yol gösterip nasıl olumlu anlamda bu bireylerin görünür olabileceklerini onlara öğretmesi, onlara ışık olması, yol göstermesi ve kesinlikle bu anlamda ciddi derecede çabalaması gerektiğini düşünüyorum. Bu da açıklama gereği duyduğum bir şeydi. Açıklamış oldum.